Tarihin en büyük imparatorluklarından birinin nasıl dağıldığını hiç merak ettiniz mi? Büyük İskender'in muhteşem hikayesinde beklenmedik bir son var. İskender sadece 32 yaşındayken Makedonya'dan Hindistan'a uzanan devasa bir imparatorluk kurmuştu. Düşünsenize, genç yaşında dünyanın büyük bir kısmını fethetmişti ama hayat bazen çok acımasız olabiliyor. İskender'in en büyük hatası belki de bir varis bırakmamış olmasıydı. Ölümünden sonra ne oldu biliyor musunuz? Güvendiği komutanları, yıllarca birlikte savaştığı silah arkadaşları bu devasa imparatorluğu kendi aralarında paylaştılar. Bir düşünün, tek bir insanın erken ölümü dünyanın en büyük imparatorluklarından birinin sonunu getirdi. İskender'in hikayesi bize gösteriyor ki bazen en güçlü imparatorluklar bile beklenmedik olaylarla dağılabiliyor. Bu tarz tarihi içerikler ilginizi çektiyse kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.